Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir kitap kurdunun kullandığı eşyaları göstereceğim. Hani kitap araç gereçlerini göstereceğim. Bunlar diyebilirsiniz hani bir kitap için ne kullanılabilir falan. Daha çok şey var da ben size bendeki şeyleri göstereceğim. Bir kitap kurdu ne ister, ne alınır hediye olarak falan bir fikir falan vereceğim. İlk önce şu kitap kılıflarından başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi farklı desenlerde ve boylarda kitap kılıfları var ve yanı böyle ayraç tarzı şeyleri de oluyor. Çok güzel. Bir bu boyda var. En küçük boyu bu. Orta boyu bu. En büyük boyu da bu. Small, medium, large diye mi geçiyordu galiba. Bir de burada çanta tarzında olan var. Gördüğünüz gibi. Burada cepleri var. Şöyle cepleri var. Farklı boylarda. İki tane de kalem koyabileceğiniz kısımlar var. Bu kitap kılıfları ne işe yarar falan diyenleriniz olursa şöyle söyleyeyim. Kitaplar çantaya koyduğu zaman kıvrılabiliyor. Bunu engelliyor. Kıvrılabiliyor. Ya da pisleyebiliyor. Bu onu engelliyor. Yıkanabilir şeyler bunlar. Bu işte kitapların kıvrılmasını engellemek için çantada pislenmesi için gerekli olan şeyler var. Ve şu postitleri de size göstermek isterim. Bunlar genelde alıntı aldığım sayfalarda işaretlemek için kullanıyorum. Ama bunlardan daha güzel bir şey keşfettim. Şöyle şerit kısımlar. Bu ben şey sevmiyorum. Kitapları kıvırmayı ya da altını çizmeyi sevmiyorum. Temiz okurum. Hani hiç okumamış gibi olur. Hani bunlar gerçekten hayat kurtarıcı. Ben bunlardan kullanıyorum. Hani sevdiğim alıntıları çizmektense bu şeritleri yapıştırıyorum. Daha güzel oluyor bence. Ve şöyle bir şey var. Kitap günlüğü. Farklı şeylerde bulabilirsiniz. Mesela şöyle ben bu tarz kullanıyorum. Mesela alıntıları falan ekliyorum. Kitap günlüğü. Bunlar çok gerekli şeyler. Bunları artık USB ya bilgisayarınıza takarsınız, kullanırsınız. Ya da şarj aletlerinizi kullanırsınız. Gece lambası gibi düşünün. USB'li. Demir olduğu için dik falan durabiliyor. Mesela yurtta falan kalıyorsanız ya da kardeşinizle aynı odada kalıyorsanız, ışıktan rahatsız oluyorsa bu tarz şeyler kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunu kitabın mesela sayfayı açtınız. Böyle sayfayı açtınız. Bunu da kitabın arasına koyuyorsunuz. Gece ve aydınlanıyor. Benim favorim bu tarz bir şey. Ama bunu ciltli kitaplarda kullanamıyorsunuz maalesef. Bunu kitabın En arka kısmına böyle yerleştiriyorsunuz. Şöyle açayım. Buradan açılıyor. Yerleştiriyorsunuz. Ve istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu kalem pillerle, ince kalem pillerle çalışıyor. Kumanda pilleriyle yani. Bu da yuvarlak pillerle çalışıyor. Kitap kurtlarının vazgeçemediği araçlar daha fazla vardı. Onları maalesef bulamadım. Bunlar dışarıda olanlar. Bir kutuda saklıyorum onları. Ve çoğu insan bilir mi bilmiyorum, kitap mühürleri. Harika oluyor. Kitaplarınızın size özel, mesela atıyorum Ayşe'nin kütüphanesi, Fatma'nın kütüphanesi tarzı şeyler yazdırabiliyorsunuz. Farklı desenlerde falan olabiliyor. Bu da stampası.